Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir G T A beş videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere G T A beş Roleplay serimiz an itibariyle başlamıştır. Peki neler yapacağız az sonra size anlatacağım. Dostlarım zaten bunu ben sözünü vermiştim. Çok uzun süredir de planlıyordum bunu. Ve bugün bize Grand R P serverında çok güzel bir fırsat tanındı. Onu da sizlerle az sonra paylaşacağım. Öncelikle ne yapacağız? Burası bizim otel odamız. Herkes geldiğinde ilk burada doğuyor. Otelde doğuyoruz ve dışarı çıkacağız. Burada bizim bir eski dostumuz var. Bizim yadigarımız var. Bir kankimiz var. Böyle çıkıyoruz. Nerede ya bu çocuk diyecektim. Ulan telefonla aradı beni tam derken nerede derken aha orada. Bu mu lan? Vay kardeşim. Lan.
Oo, kardeşim ne haber ya?
Ne yapıyorsun lan? İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi be, oturuyordum burada. Telefonla oynuyordum.
Sen de mi buralarda Emrecan? Uzun süredir görüşemiyoruz ya.
Aynen. Hiç haber de vermiyorsun ha. Hiç de haber vermiyorsun.
Vallahi ya. Kankam vallahi ben yeni başladım. Sizler gibi ben de yeni başladım. Emrecan'la beraber biz bunu zaten düşünüyorduk oynamayı. Peki dedik neden olmasın, hep beraber oynayalım değil mi? Peki siz nasıl geleceksiniz? Onu da hemen size anlatayım. Dostlarım açıklamada verdiğim referans linkine basarak size hemen Grand R P'nin resmi sunucusuna, resmi sitesine atıyor. Buradan Register'a basıyorsunuz. Gerçek bir G T A beş sahibi, sahibi misiniz değil misiniz? Bunu size soruyor. Tabii ki gerçek bir e, G T A beş sahibi olmanız gerekiyor. Evet'e basıyorsunuz, yani Yes'e basıyorsunuz. Burada size N G biri atar. Biz N G üçte oynayacağımız için N G üçü seçeceğiz. İsminizi, soy isminizi, mailinizi girip şifrenizi oluşturup ben robot değilim deyip Register'a bastığınızda E, Launcher iniyor, Grand R P'nin Launcher iniyor. Sizler de gelip Gate Server üçte bizlerle beraber oynayabileceksiniz diyorum ve sunucuya geçelim. Evet dostlar, oyuna döndüğümüze göre devam ediyoruz. Emrecan hadi gel gidelim, ilk bir görev yapalım aga, biraz para kasalım. Sizler de dostlarım en kısa zamanda bekliyorum. Açıklamadaki linkten tıklayın, kaydolun ve sizleri de bekliyoruz. Hadi gidelim. Şimdi burada bizi başlıyor. Ben zaten kıyafeti falan biraz da para kastım açıkçası.
Hadi gidelim.
Hani hazırlığımızı yaptık aga. Şuradan otel lobiye, lobiye gidiyoruz. Next diyelim. Lobide böyle başka insanlar da olabiliyor tabii. Bakın burada bir sürü kişi var ve sürekli aktifler. Bayağı kişi var sunucuda. Öyle böyle sunucu yani kalabalık değil. Sizler de gelip beraber oynayacağız. Evet dostlar, otelden çıktık. Burası otel oluyor. Burada herkes başlıyor ilk olarak. Normalde gelip burada e, şuradaki bir bayan var. Bayan selam kadın, nasılsın, iyisin inşallah. Aynen öyle diyorum. E'ye basıp buradan scooter falan kiralayabiliyorsunuz. Yani bu bedava oluyor. İlk herkes de scooter veriyor ama şimdi ben goodbye diyeceğim çünkü kadın benim arabam var, arabam var. Arabam olduğu için bunu bilmeyeceğim. Şurada arabamız var. Emrecan'la ilk olarak bir görev yapalım dedim. Hem de oyunu tanıtalım dedim. Bu kısa bir video olacak açıkçası ama ilerleyen günlerde sizlerle beraber, yani sizler de açıklamadaki linkle, referans kodumla E, oyuna katılırsanız bizlerle beraber oynayabileceksiniz. Bilgisayarım C T R'ye basıp oyunu, arabayı çalıştıralım. Bu arada biz neden Grand R P'yi seçtik? Şöyle size anlatayım. Hatta göreve gidelim o sırada. M'ye basıyoruz aga. Buradan bize questler falan var. Şimdi görevler var. Quest'e basıp burada önce basit görevlerden başlayalım. Plan route diyoruz. Direkt bizi e, götürüyor göreve. Şöyle diyeyim, Grand R P bir kere server olarak çok güçlü bir server. Hani güzel bir server. E, ve bir sürü kişi oynuyor. Yani bin kişiye mi iki bin kişiye kadar mı ne artık, hani bayağı kalabalık bir şekilde oynayabiliyoruz ve hiç bu konuda sıkıntı yaşatmayan bir server. E, şunu da anlatayım. Bizim burada araba modifiye falan olayı da var. Aa, görüyorsunuz canlı yayında Adam kaza yaptı videoda vay arkadaş. Kazayı nereye gidersek gidelim bizim peşimizi bırakmıyor abi. G T A beşte Grand R P'de bile kaza yapıyorlar. Gidelim görev yapalım, hem ufak bir tanıtım olsun diye böyle bir video çekeyim dedim. Umarım sizler de gelirsiniz ve beraber öncelikle söyleyeyim, canlı yayında oynayacağız. Onu size söyleyeyim yani canlı yayın oyunlarımızın haftada minimum bir tane canlı yayın videosu düşünüyorum. Minimum o da. Ee, daha sonrasında bakarız duruma göre, belki iki belki üç de video çekebiliriz. Bakarız duruma göre. Sizleri de hemen açıklamadaki linkle beraber kayıt olmaya davet ediyorum dostlarım. Hadi bakalım şuradan gidelim, ilk görevimizi yapalım. Biraz para indirelim aga. Emrecan şimdi yeni başladı aga. Emrecan yeni başladı için para lazım diyor. Para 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 diye başka hiçbir şey demiyor.
Biz çulsuzuz ya. Hiçbir şey yok.
Bu arada neler yapacağız diye de ufaktan bir bahsedeyim size. Bir, offroad yapacağız. İki, E, mangal yapacağız. Yani onu söyleyeyim. Bunları kesin aklımda olan şeyler. üç, sizlerle beraber haritada gezeriz. Ufak da böyle eğlenceli şeyler yaparız. Bilgisini vereyim. Şuraya geliyoruz. Burası ilk görev. Yani herkesin yapması gereken ilk görev. Ben de yapacağım. Ben ufaktan zaten önceden bir oynadım ama bir daha böyle bir üstten geçeyim yani, değil mi yani? Bayağıdır yapmıyoruz şimdi. Gelelim böyle. Emrecan bak şimdi kardeşim sana oyunu anlatayım. Kardeşim burada bir kapı var, gördün mü?
Hadi gördüm.
Ha, bu kapıdan içeri giriyorsun. Sonra burada geliyorsun, tamam mı?
Girdim.
Hatta gel sen önce sen gir. Bak Emrecan, görevi yapmadan önce önce iş güvenliği aga. İş güvenliği önemli. Bak burada sarı nokta var. Bu sarı noktaya gelip burada sana işte ee, şeyleri gösteriyor. Görevi nasıl yapacağını gösteriyor. Ve burada Get and Play'e bastığımızda bize kıyafet veriyor. Görüyorsunuz elektrikçi oldu. Emrecan gel kardeşim sen de elektrikçi ol.
Hemen hemen iş güvenliğimizi alalım.
İş güvenliği önemli kanka. Gel bakalım. Bak burada sarı nokta var. Çok basit bir şekilde sarı noktaya geliyoruz. Tamam bak burada ufak görevler bunlar. Daha sonra da büyük görevler yapacağız. Bu arada hep beraber yapmamızı istediğim için yani sizler de geldiğinizde beraber oynayacağımız için canlı yayınlarımda. Şimdi ufak görevleri yapıyorum ama daha sonra büyük görevler de yapacağız. Aile görevleri var. Aile görevlerini de yapacağız. Bilgisini veririm. E'ye basıyoruz kanka. Basıp tutuyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. O kendi kendine yapıyor zaten. Bu kadar. Ne yapıyoruz burada? Şantel mi değiştiriyoruz artık?
Tamam.
Bir şey mi değiştiriyoruz? Aha bak drink dedi geldi. Şimdi bunlar kaçta yapmamızı istiyordu? sekiz tane mi ne yapmamızı istiyordu? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Şöyle gidelim. Şurada bir tane daha var. Galiba sekiz diye hatırlamıyorum. Ya sekiz ya on tane falan olması lazım. Neyse başlayalım şöyle. Gel buraya. Buraya da E'ye basıyoruz şöyle. Tek tek basacağız aga. Hepsini. Görev bizden sonra. Görev adamı dersin. Görev adamlık bizden sonra aga. Şuradan hemen bir sonrakine gidiyorum. Allah tamam. Dur kardeşim dur. Bir şey yapıyoruz burada. Anam bunu yapmadım. Bir daha, bir daha geldi bana. Ha buraya geldi pardon. Yanlış yere gidiyormuşuz. Bas şurada bu görevi de yapalım. Bunlar basit görevlerden başlayalım. İlerleyen günlerde yüksek görevlere de geçeriz. Oh bunu da yaptık. Şimdi karşıdakine geçeceğiz. Nerede o? Şurada bir yerdeydi galiba. Hah burada. O da koşuyor. Emrecan da yolda koşuyor. Kardeşim koşma bak ayağın takılır <laughs> düşersin. <laughs> Burası inşaat alanı. Kafanı gözünü ayırma sonra. <laughs>
<laughs> Ya iş güvenliğimizi aldık ya, sıkıntı yok.
İyisin iyisin iyisin.
İş önemli.
İyisin kardeşim iyisin. Kaçta yapmamız gerekiyordu onu hatırlamıyorum ve kaçıncı yaptım onu da hatırlamıyorum şu anda. Bir yerde yazıyor muydu ya? Şöyle bakalım bunda. Şuraya gidelim. Ufak görev.
Bir yerde sanki gördüm gibi ama.
Nereden de hatırlamıyorum onu şimdi. Ah, şuraya da yapalım.
Oh bas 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 bas.
Aa, şu an şu an bitmiş galiba. Çünkü post ofise git diyor.
O derece. Ne ara bitirdin lan? Oğlum helal olsun lan sana.
üç dört üç dört tane falan yaptım herhalde.
Şöyle basalım biraz.
Saymadım ki.
Biraz para kasak kanka, dur girmişken biraz paramız olsun ya.
Ha, doğru.
Abi.
Ben çulsuzum. Hiç, hiçbir şeyim yok benim ya.
Bak Emrecan.
Ne param var ne bir şeyim.
Daha telefon alacağız, sim kartı alacağız, birbirimizi aramak için.
Oo.
Çok iş var. Şurada birkaç tane daha yapalım gelmişken.
Kontör yükleyeceğiz daha kontör.
<laughs> Abo çok işimiz var lan, şaka bak ha. Vay arkadaş. Bunu da alalım. sekiz oldu. Hatta on yapalım düz olsun kanka ya. sekiz de öyle arada kaldı gibi ya. <laughs> Yükseltelim biraz. on yapalım tam olsun.
Hı.
Şöyle basma da.
Olsun.
onuncu. Bu sekiz. Şöyle dokuz şu altta yazıyor zaten de. Hop bu dokuz. Sonuncuyu yapacağım ben. on ile yedi.
yedi ben sekizi yaptım.
sekiz mi yaptın? E, yavaşsın Emrecan işte bak bu işleri öğreneceksin öğreneceksin.
Aynen.
Sen de öğreneceksin. Yavaş yavaş.
E Yani bi- bilmiyoruz ki senin kadar bilgimiz yok. Ne yapalım?
Öğreneceksin öğreneceksin. Sen de öğreneceksin. Hatta sen yapana kadar ben biraz daha yapayım. Sen onu tamamla. Ben de o sırada bir iki tane daha yapayım. Fazladan ne olacak? Para kazansın. Maksat para kazanmak. <laughs> Şöyle aç şunu da. Bunu da yaptık.
Tamam yaptım.
on oldu mu? Hadi gidelim o zaman.
Evet.
Şimdi önce güvenliğe şu e, kıyafetlerimizi teslim edeceğiz.
Şimdi
Kankam şimdi görevi yaptık ya. Buraya geliyoruz gene sarı noktaya, tamam mı? Burada bize diyor ki işte görev bitti falan, leave diyoruz. Ve kıyafetlerimizi alıyoruz.
aynen. E, emanetleri bırakalım.
Paramızı alıyoruz. Tamam bu kadar. Şimdi postaya gideceğiz kankam. Orada da bir işimiz var. Onu da yapalım. Ondan sonra artık tanıtımımız bitsin. Sonra artık arkadaşlar gelirse beraber eğlenceye takılacağız. Kankam arabam nasıl?
Araba şekil ya.
Yakıyor aga yakıyor.
Ya araba yakıyor.
Çalış lan. Kardeşim çalışmıyor.
A M G farkı.
Şş, çalışmıyor. Şuna bir benzin parası be. O kadar para kazan yani. üç beş at yani ya.
<laughs>
Böyle beleş olmaz yani, haberin olsun.
Onu onu çıkarttık ya atarız.
Ha, tamam.
Benzin parası çıktı.
Ha iyi tamam o zaman. Beleşe mi taşıyacağız kardeşim? Bu ne? Kardeşim kapını kapatır mısın? Bak esiyor içerisi ya. Vay arkadaş.
Hava, hava gelsin hava yaz havası güzel.
Öyle mi diyorsun? Tamam tamam tamam. Şöyle gelelim.
Meltem esiyor güzel.
Burada şey var kankam. Burada oh burası da maşallah. Kankam bayağı kalabalıkmış ha.
Oh para.
Abi millet arabayla baskına mı geldi lan?
Arabalara bak. Bu ne böyle?
Vallahi bu ne ya? Arabamızı çalmasın. Biz bunu nasıl kilitliyorduk ya? Şunu dur bir. Dur dostum şu arabayı kilitleyek de ne olur ne olmaz. <laughs> Gelen var. Abi, bu adam da yeni başlamış bak senin gibi.
Ha, aynen sıkıntı.
Adam aynı kıyafetle geziyor. Neyse yapacak bir şey yok.
Aynen.
Emrecan bak şimdi buradan içeri giriyoruz aga, tamam mı? Gel şimdi sen de. Burada bir dayı var.
Tamam geldim.
Bu dayının yanına gidiyoruz. Oo adam kadın mı lan bu? Kadınmış.
Oo.
Kadın bir dakika bir şey konuşacağız.
Dayı selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aynen aynen aynen. Şurada E'ye bas kanka. Pick up package istiyorsun.
Tamam.
Bitti benim o kadar. Şimdi drive ekliyor. Yani ehliyet kursuna ekliyor. Şimdi benim gitmeme gerek yok. Benim ehliyetim var zaten ama seni götüreyim ben kanka.
Aynen. Benim Aynen benim ehliyete ihtiyacım var. Araba süremiyorum. Onu almamız lazım.
O zaman şöyle yapalım. Videoyu burada bitirelim, tamam mı dostlar? Siz de güzel bir destek görürsek yani devamını çekeriz. Sizlerle beraber oynamamız için e, bu tarz şeylerin devamını yapmamız lazım. Hadi bakayım, siz zaten hemen şimdi açıklamadaki e, referans linkine basıyorsunuz. Anam kameralar bizi çekiyor Emrecan. Oynama lan kameranı la, oynama lan kamera var kamera. La abla kamera.
Mutlu oldum ya.
<laughs> Neyse scroll'a gideceğiz, ehliyet alacağız diyelim.
Mutlu oldum ya.
O zaman hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hemen açıklamadaki referans linkiyle kayıt oluyorsunuz. Sizler de bizlerle beraber oynuyorsunuz diyorum. En kısa zamanda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bakayım.